Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber Imposter oynuyoruz bölüm iki. Şimdi bir dakika, burada bir bug var. Oyundan çıkmıştım ben. Heh.
Ee, hayır sen çiğ.
Ha, ben şimdi dünya oluşturacağım.
Sen
O kodu yazacak. Şöyle az kişiye girelim.
söyle bana.
Hmm, on beşte dörde girelim. Hadi az kişi yine de.
Tamam. Tamam gir. Girdin mi?
Başlamışlar. on beşte iki. Sen bana ver, ben yazayım.
Tamam dur ben yazarım ben yazarım ver.
Hepsi büyük H. Büyük yap H.
Bir dakika.
Büyük H A C G
Bir dakika. C
G B X G. Hepsi büyük. X
dur X G.
G.
Tamam mı?
Join the game.
Tamam geliyorum bekle.
<clears throat> Tamam gel.
Ee, ben neyim? Evet.
Aha geldin. Ben hala pilot olarak kalacağım. Oyun başlıyor. Evet, birbirimize bakmak yok.
Evet hadi. Yine aynı. Hadi inşallah imposter olurum.
Yok, ben imposter olacağım bu sefer. İnşallah, bilmiyorum. Söylemek yok. Bakalım.
Ben crewmate'ım.
Ben de crewmate'im.
Ne tamam o zaman.
Aa, tracker'im ben. Birini tracklayıp nereye gittiğini görebiliyorum.
Ben de
Aha, ben seni trackladım mesela. Şu an sen Weapons'tasın.
bakayım gerçekten. Aa harbiden. Yok değilim değilim.
Ee, şu an bir dakika, banana buna buna oy verelim.
Başladı bile.
Buna oy verelim.
Ne?
Suçlu.
Suprema mı? Kim? Adı ne?
Süper P A.
Tamam tamam gördüm.
Cihan Phantom'mış. Şuna mavi renkli var ya, ona oy vereceğiz ona.
O sen değil misin? Ha sen pilotsun tamam pardon.
Ben beyazım. Mavi renkliye vereceğiz.
Ama bu arada skinim çok iyi. Verdim.
Ben de verdim.
Imposter bir tane imposter varmış.
Evet. Eğer bu işimiz bitti, bir tur bir tur daha çekelim ya.
Ha bu arada.
Bu çok kısa sürdü. Yani eğer öyleyse. Sen aha sen değil, sen herkes doğru kişiye vermiş.
Bakayım herkes mi ona vermiş?
Hı hı.
Evet evet. Ya bu çok kazandık ama.
The Imposter. Evet, impostermış.
Evet.
Oyun bitti. Can't you play again de.
Tamam. Play again. Tamam dur. Ay geldim yanına. Tamam gördüm seni.
Dört kişiyiz.
Evet ikinci turdayız değil mi şu an?
Hı hı.
Ha, video başladı değil mi?
Evet, videoyu başlattım.
Ha, başladı.
Hatta ilk turu da çektim, şu kısa turu. Evet arkadaşlar, o tur çok kısa olduğu için bir tur daha çektik. İlk bölümü de kanala henüz yüklemedim bugün. Yani şu an yüklemedim ama bu videoyu çektikten sonra kanala yükleyeceğim.
Tamam skinimi değiştirdim orada ben. Ya yine
Ya abone olup like atarsanız sevinirim de dört kişi kazanılmaz ya.
başlamıyorum boş ver.
Tamam, bakalım kim imposter.
Ben de sen olacaksın.
Sen crewmate'sin.
Evet.
Ben de crewmate'im.
Öf ya. Acaba impostor kim? Neyse gel. Ve oğlum çok hızlıyız lan.
Ya oğlum.
Niye basıyorsun ya?
Tamam mı?
Ne oldu?
Bir şey olmaz.
I'm Engineer yazmış Süper P'ye.
Ne? Ben ıı, dışarıcı killer diyeceğim. Hangisine vereceksin sen oyunu? Sana vermeyeceğim ben.
Ben Jokil var ya, Cihan rengi, ona vereceğim.
Tamam, çok. Tamam, ben de ona vereceğim o zaman. Uf, daha çok var ya. Al verdim.
Ben de verdim. Aha verdim sonunda. Oğlum çok uzun Süper P'ye, sen de ver oyunu. Hemen. İki dakika boyu burada beklenilmez. Heh.
Tamam.
Bu atıldı.
Tamam gel.
O zaman bu imposter mı?
Tamam dur.
Değilmiş ya.
Hala devam ediyoruz.
Evet. Biri vent yaptı. Biri vent yaptı. Nı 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 nı. Biri vent yaptı. Vent yaptı. Vent yaptı.
Kim?
Gelsene.
Neredesin? Gördüm seni. Yok.
Admin'e gel, admin'e, admin'e.
Ya oğlum. Nerede bilmiyorum ki ben onları. Hep arkadan bakıyorum. Arıyorum. Evet, gördüm tamam. Geliyorum. Yanında mısın?
Admin'e mi geldin?
Evet, admindeyim şu an.
Aha geliyorum, bekle.
Ay inşallah.
Ben de admin'deyim. Gel admin.
Aa, burada bir şey buldum. Neyse dur çıkartalım. Sen kim? Bak birlikte hareket edelim, tamam mı?
Tamam.
Bak ben gidiyorum. Bak bu kill yapacak bizi.
Hadi gel.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Ben şey diyeceğim, Supreme. Oğlum.
Gel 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 gel. Med Bey'e gel, Med Bey.
Nerede? Of. Nerede o?
Gel Med Bey'e.
Hadi tamam. Bir dakika.
Yatakhane var ya, oraya gel.
Biraz hızlı gittim. Geliyorum. Geldi galiba. Şey geldi. Imposter geldi.
Ya bu bizim peşimizden geliyor. Ben kaçacağım, gel gel gel.
Ay kaçamadım ha. Koş. Oğlum koş.
Oğlum bu peşimizden geliyor.
Sağ sen de gel.
Vent yaptı. Vent yaptı.
Seni kill mi yaptı?
Yok, vent'e yaptı. Vent'e girdi.
Ha. Tamam ben kaçıyorum şu an.
Ben de.
Biri öldü galiba.
Sen neredesin? Haritadan baksana nerede olduğuna.
Bak. Ha, bu break Engine'mişim. Aynen oradayım. Bak şimdi bakayım. Bir dakika seni öldürmüşler.
<laughs> Ben imposterdim. <laughs>
Ne? Lan ya. Yalancı ya.
Play again de, play again.
Yalan söyledim.
Tam play again de.
Tamam bak. Ben oynamıyorum, gidiyorum.
Gitme.